Arkadaşlar, Toyota chr aracımızı tanıttığımızda bahsetmediğimiz özellikler vardı. Şöyle hemen direksiyondan kumanda edebildiğimiz şeyleri göstereyim size. Öncelikle şöyle ortalama 100 kilometreye ne kadar yakıt yaktığını buradan ekranımızdan, orta ekranımızdan da görüntüleyebiliyoruz. Normal büyük ekranımızdan görüntüleyebildiğimiz gibi. Sonra geçtiğimizde aynı şekilde yakıtımız şu an bizi kaç kilometre götürür o yazıyor. 98 kilometre. Ortalama 66 kilometre hız gösteriyor bize. Şöyle aşağı geldiğimizde enerji monitörümüzün yüzde kaç dolu olduğunu gösteriyor. Enerji monitörümüzü şuradan da görüntüleyebiliyoruz. Aynı %80 dolu olduğu gibi burada da %80 dolu olduğunu gayet iyi gösteriyor. Şöyle geçtiğimizde şu an hızımızı gösteriyor. Kaç kilometre hızla gittiğimizi. Güç monitörümüz enerji dağılımını, güç monitörümüzün nasıl çalıştığını da görüntüleyebiliyoruz. Yani benzinle mi gidiyoruz, elektrikle mi gidiyoruz? Bunları buradan da görüntüleyebiliyoruz. Şöyle bir geri manasında bir tuşumuz var. Şöyle geriye basıp yana geliyoruz. Bluetooth'a bağlı değil diyor. İleti yok diyor. Bağladığımız telefonun mesajını burada gösterebiliyoruz. Gösterge ayarları değiştirme tuşumuz var. Sürüş modlarımız var. Araç ayarlarımız var. Bunların hepsini direksiyondan kumanda edebiliyoruz buradan ve ayrıyeten bu ekranımızdan da adapte ekranımızdan da kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Şöyle söylemek gerekirse ekranımıza geçelim. Ekranımızda şöyle sürüş geçmişimiz var. Sürüş bilgimiz var arkadaşlar. Şöyle nasıl geldiğimiz, kaç kilometre ortalama hızla geldiğimiz, ne kadar enerji tükettiğimiz, sürüş 1, 2, 3 sürüş modlarında ortalama kaç litre yaktığımız. Mesela burada 5.2 litre yakmışsak şöyle yana da geçiyoruz. Şu an yana geçemedik. Şöyle ayarlarımıza girelim. Ayarlarımıza girdiğimizde genel ayarlar diyoruz. Genel ayarlarında ses seviyesi ayarları, yakıt tüketim birimi. Yani mesela 100 kilometre başına litre mi yakmasını istiyorsunuz? Öyle birimleri ayarlayabiliyorsunuz buradan. Sonra aşağı inelim arkadaşlar. Sistem bilgileri, tüm kişisel veriler var. Şu an bilgisayarımıza arabamızın kişisel verileri. Mesela örnek veriyorum, Bluetooth bağlantı eşleştirme listesi var. En fazla 5 4-5 cihaz eşleştirebiliyoruz. Sonradan eşleşmiş cihazlardan silip tekrar başka bir cihaz ekleme durumumuz var tabi. Şöyle bir geri çıkalım. Geri çıktıktan sonra ekran ayarlarımız var. Ekran ayarlarımızdan kontrast ayarlarımızı ayarlayabiliyoruz. Parlaklık ayarlarımızı, kamera ayarlarımızı ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kameranın parlaklığı, kontrastı söyleyemiyorum arkadaşlar o kelimeyi. Sonradan geçmek gerekirse ses ayarlarımız var. Ses ayarlarımızda bas, orta, tiz var arkadaşlar. Biz böyle bir ayar yaptık kendimizce. Hepsini full yaptık. Yani biz yüksek sesle dinliyoruz. Bu bizim için uygun bir ses ayarı. Balansya geçiş var. Bu ses dağılımını gösteriyor. Öndeki hoparlörlerle mi en çok kullanılsın, arkadaki hoparlörler mi en çok kullanılsın diye böyle bir seçenek sunuyor size. Otomatik ses ayarı, şöyle bir ses ayarları var. Kapalı, düşük, orta, yüksek diye. Biz yüksekte bıraktık. Siz eğer böyle bir aracınız varsa İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bluetooth ayarlarında yeni cihaz ekle var. Eşleştirilmiş cihaz listesi var. Sistem adı var. Mesela Toyota Touch'u buradan değiştirebiliriz. Eşleşmiş pin ayarla falan var. Şöyle yana geçelim. Şöyle yana geçtiğimizde telefon var. Bu bağlı olduğumuz telefonun zil sesini, yani bir bağlı olduğumuz telefon çaldığında hangi zil sesiyle çalması gibi. Rehberini falan var. Rehberi görüntüleyebiliyoruz. Mesajları görüntüleyebiliyoruz. Araç ayarlarımız var. Araç özelleştirmesi şöyle bir şey. Yani klima ayarlarımızı, kapı kilidi ayarlarımızı, ışık ayarlarımızı hepsini buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle gelmek gerekirse arkadaşlar, arabamız 2017 model Diamond paket. Şöyle navigasyonumuz etkin değil. Fakat bunu servise de sormadık. Çünkü hem yıl olarak hem de paket olarak mümkün değil herhalde. Şöyle şuradan müziğe bastığımızda Bluetooth'a bağlayıp müziğe geçebiliyoruz. Veyahut şöyle ayarlar diyelim. Bluetooth'u şuradan dediğimiz gibi eşledikten sonra buraya gelip buradan bağlamak istiyoruz. Ha, bağlamak istemedik mi? Hayır diyoruz. Hayır dedikten sonra müziğe geçiyoruz. FM radyo, AUX kablosu takıp çalabiliyoruz. Veyahut da yine Bluetooth'la bağlanabiliyoruz. Tabii USB'lerimiz de etkin arkadaşlar. USB'lerde her türlü müzik açabilirsiniz. Şuradan da dediğimiz gibi enerji monitörü. Şuradan da ekranımızı kapatabiliyoruz. Öncelikle şu otomatik vitesimizin kısmına geçelim. Otomatik vitesimiz zaten mandallı. Şu önde bir mandalı var. Mandalı bastırıp şöyle geri alabiliyoruz. Şu an anaryaya aldığımızda direkt ekranımız, geri görüş ekranımız açılıyor. Boş vitesi alıyoruz. Ne konumuna getiriyoruz. Ne konumunda el freni çekebiliyoruz. El frenimizi indirebiliyoruz. Sonra ileri modu alıyoruz, böyle mandalımıza batarak geri çekiyoruz. Ve B modu arkadaşlar. B yazıyor. Yani biz brake, yüzeyi, motor freni. Şöyle bir şey, yokuş inerken araba kendi şarj et, bizim düşüncemiz yokuş inerken araba kendi şarj etmesi için hızlanıyor. Ve siz hızlanmasını istemiyorsanız yokuş inerken B'ye çekiyorsunuz. B'de motor freni kullanarak yokuş aşağı iniyor. Ve bunu siz tercih edebilirsiniz. Şöyle şu EV mode yazan yer, yani EV mode yazan yer. Bu modda arkadaşlar araba belli bir hızda şeyi kullanıyor. Siz belli bir hızda güç monitörünü kullanıyor. Güç monitörünün içindeki enerjiyi kullanıyor bu modda. Arkadaşlar bu modu mesela ESP modunu devre dışı bırakabiliyorsunuz buradan. Öncelikle arkadaşlar zaten arabamızı bir detaylı tanıtımını yapmıştık. Şöyle klima göstergelerimizi, koltuk ısıtmalarımız görüyorsunuz mevcut. Zaten bunları hepsini size tanıtımda göstermiştik. Hız sabitleştiricimiz burada var. Bu hız sabitleştirici ise böyle şuraya basıp işte Hız sabitleyici şuraya basıp açabiliyoruz. Şöyle ekranda göstereyim. Mesela buraya bastığımızda hız limitörümüz, hız sabitleştiricimiz açılıyor. Ve açtıktan sonra yukarı aşağı setler halinde indirip kaldırabiliyoruz. Kaç kilometre hıza ayarlamak istiyorsak. Ve ekranımızı şöyle eski haline getirelim mesela. Araç yerine getirdik. Şu an kilometre başına ne kadar yaktığımız yere getirdik arkadaşlar aracımızı. Şöyle aracımızın direksiyon kumandasında ses açıp kapatma, kanal değiştirme yerlerimiz var. Ve şurada da biz auto'yu alıyoruz direkt. Yani farları açıp söndürmeyle uğraşmamak için auto'yu alıyoruz. Kendisi belli bir zamanda gece vakti ışıkları kendi açıp kapatabiliyor. Arkadaşlar zaten dediğimiz gibi auto'yu alıp kullanıyoruz. Kendi açıp söndürüyor zaten. Şöyle sinyallerimizi veriyoruz. Ya bu zaten trafikte sinyal kullanmayanlara ayrı bir uyuzum. Arkadaşlar şu sinyali yukarı kaldırdığınızda sağa aşağıda sola dönüyor. Yani bunu arkanızdaki arabaya, önünüzden gelen arabaya gösterin. Yani bu kazaya sebebiyet verme durumları bile oluyor. Zaten şurada da dörtlümüz var. Yani şunları kullan. Bunları sizin kullanmanız için fabrika önerdi. Öncelikle şu üst perdemizi göstereyim arkadaşlar. Şöyle aynayı açtığımızda üst ışığımız yanıyor. Aynı şekilde sağ tarafta da var. Şuradan sağ sol ışıklarımızı yakıp kapatabiliyoruz. Öncelikle başka söylememiz gereken şeylerden biri dikiz aynamız. Dikiz aynamız gayet yerinde ve auto kendi ayarlama veyahut da sizin ayarlayabildiğiniz şekilde var. Arkadaşlar arabamız şu an çalışıyor. Şu an size hiçbir ses gelmiyor olabilir. Devir göstergemizi gösterelim. Devir göstergemizi bakarsak arabamız şu an çalışıyor. Fakat hiçbir şekilde ses duymuyoruz. Neden? Şu anda güç monitörüyle, elektrikle çalışıyor aracımız. Mesela alayım elektriği, yani enerji monitörünü alayım. Enerji monitöründe gördüğünüz gibi şu anda kendi kullanılan %80 olan şeyle çalışıyor ve belli bir hızla öyle gidecek. Şu an aracımızda başka size gösterebileceğimiz şeyler nedir bilmiyoruz fakat sizin de öğrenmek istediğiniz veyahut da merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız biz size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Şöyle vitesimizi P konumuna getiriyoruz ve basıp arabamızı istop ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Videoya abone olmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Biz bu videoları kendimiz yapabildiğimiz kadar her videoda söylediğimiz gibi elimizden geldiğince yapabiliyor veya yapamıyoruz. Ama yapıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Siz de yorum yapıp beğenirseniz, abone olursanız kanala seviniriz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.